Merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi hacker bir brainrot oldum ve udin din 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 oldum. Bugün Lia ve babasına yardım edeceğiz. Hep trollüyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Bu sefer yardım etmeye karar verdim. Bakın şimdi ilk önce bir görünmez olalım. Ve görmüş olduğunuz gibi Lia ve babası orada oyunu bitirmek için ağaç kırmaya başlamış bile. Bakalım gizli gizli dinleyelim ne konuşuyorlar.
Ya baba, bütün odunlarım sana geldi ya.
Al kızım, hepsini sana atayım. Bugün ikimiz tek başımıza bu oyunu bitireceğiz.
Evet, baba kız olarak bitireceğiz. Hiç kimse gelmeyecek, tamam mı?
Eymoş da yok. Eymoş'u bez almadım diye oyuna giremiyor artık. <laughs>
<laughs>
Oo, canıma değsin, canıma değsin.
Rahatız.
Tamam, ben şimdi hemen ekipman yapıyorum.
Arkadaşlar şimdi bunlar burada ağaçlarını kırsın, ekipmanlarını yapsın, hemen yanlarına gidelim o din olarak. Hemen şöyle bir dakika görünmezlikten çıkalım ve bir tane tabela alalım. Bir dakika tabela hemen alalım şöyle ve yanlarına doğru yürüyelim.
Baba al.
Ah, ne oldu kızım?
Al bunları senin için yaptım.
Hey merhaba.
Ya korkuttun beni ya.
Hey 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 hey.
Aa, aa, baba!
Hadi kaç kızım, çabuk kaç.
Hayır hayır, bir durun bir durun, benden korkmanıza gerek yok.
Aa,
Arkadaşlar bir dakika,
Ah,
baba, baba,
hemen şuraya bir şey alacağım.
Odin dun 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 geliyor. Kaç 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 kaç.
Benden korkmayın.
baba.
Tamam. Tam şöyle yazacağım. Şimdi hepsini yanıma çekeceğim. İzleyin, hop tak diye çektim.
Aa, aa,
Okuyun bakayım şuraya.
Ya ne oluyor?
aa.
Okuyun. Okuyun çabuk.
Bu ne ya? Ne yazıyor? Benden korkmayın. Nasıl korkmayayım be? Hem o dindinsin hem de hacker gibi o dindin şey maskesi takmış.
Ben size yardım edeceğim. Ben size yardım edeceğim yazalım arkadaşlar şöyle.
Ne diyor?
Hadi benden korkmayın.
Ben size yardım edeceğim diyor.
Korkmayın, korkmayın.
Ben size yardım edeceğim. Aa baba.
İşimize gelir kızım, işimize gelir.
Hayır, işimize gelir, işimize gelir de nasıl güveneceğiz buna? Şuna bak ya.
Dur şimdi test edeceğim kızım.
Nasıl mı güveneceksin? Ah bir dakika.
Sen bize biraz o zaman et at ya. Benim karnım çok acıktı.
Et mi? Sen et iste, ben var ya atarım.
Et at, et, et.
Alın alın, bakın bakın. Hatta bir dakika şöyle yapalım arkadaşlar.
Aha, pişmiş attı.
<laughs> Bir tane şalkır kutusu alacağım şimdi. Bakın şimdi içini bir sürü et dolduruyorum.
Oha.
Oo kızım, şalkırın içine bak çabuk.
Bitti mi? Ciddi mi? Of, hepsini alıyorum baba. Baba hepsini aldım.
Hacker Brainrot bütün hile komutlarını kullanarak herkese yardım eder. Tamam şimdi arkadaşlar hemen bunları ne yapacağım biliyor musunuz? Sizi isterseniz çok güzel bir köye götürebilirim yazalım arkadaşlar. Bakalım gelmek isteyecekler mi?
Sizi isterseniz çok güzel bir köye götürebilirim. Oo baba, bedava yolculuk.
Benim köyüme mi peki? Benim köyüme mi götüreceksin?
Bedava yolculuk.
Senin köyüne mi? Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi gidiyoruz hemen.
Hadi gidelim.
Gidiyoruz.
Gidelim.
Hemen bir tane admin komutlarımdan olan arkadaşlar şu komutumuzu yazıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi şimdi birazdan oraya gideceğiz. Aha da köye geldim. Şimdi hemen onları yanıma doğru çekeyim. Bir saniye. Aha çektim.
O.
Arkadaşlar geldiler.
Ha.
Köye geldiler.
Baba, şov yapalım mı teşekkür amaçlı buna?
Yapalım kızım, çıkar gitarını.
Hadi.
Aha.
3, 2,
Aha ne oluyor?
2, 1.
1.
La ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika. <laughs> Gitar.
Ne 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 ne
Baba kız şov.
<laughs>
Teşekkürler hacker brainrot.
Arkadaşlar çok iyi bu. Hemen şunları şöyle bir tane tabii. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bir dakika ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Gözlerim yaşardı mutluluktan. Çok iyiydi bu.
Ne yazdı baba?
Çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Tabii ederiz.
<laughs> Hadi.
İşimiz bu be.
Hadi saldırın köye.
Oh.
Yağmalayalım köyü.
Arkadaşlar bir dakika, burada Ballerino Cappuccino var. Şimdi bunu babasına gösterelim. Bakalım bunu görünce ne olacak. Gelin bakayım buraya bakın. <laughs>
Aa, baba.
Oo, Ballerino Cappuccino.
Mi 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 mi.
Hop. Neyse arkadaşlar.
Merhaba Ballerino, tanışabilir miyiz?
<laughs> Bunlar şimdi burada takılsın.
Ya baba ya.
Şimdi ben bunlar için ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? İlk önce bir tane şalkır kutusu alacağım. Neden şalkır kutusu alıyorum? Çünkü bunlara çok güzel bir tane ekipman kutusu yapacağım.
Patates buldum.
Nasıl bir ekipman? Ev kutusu yapacağım. Yani bunlarla istedikleri kadar ev yapabilirler. Bütün ev malzemelerinin hepsini veriyorum. Tamam, başka ne verebiliriz? Şöyle değişik değişik değişik. Bir dakika. Aha bir dakika. Şu blokları verebilirim. Aha çok iyi bunlar. Tamam, birazcık bu renkten verelim. Birazcık da şundan verelim. Ha, tamam böyle verelim. Alın bakalım. Biraz da bu blokları alın. Şimdi arkadaşlar bunu buraya koyacağım ve onları yanına çekeceğim. Hemen şöyle tabelayla hediye yazalım.
Baba.
Efendim kızım.
Tüylerle ne yapılıyor?
Ah, tüylerle ne yapılıyor?
Tüylerle ne yapılıyor? Ok yapılıyor kızım. Ben bütün köylerin mahsullerini sömürdüm.
Arkadaşlar hemen çekelim.
Vallahi mı? Ben de bunları alacağım. Aa, bu ne be?
Aha çektim bunları.
O, bu ne be?
Açın.
Hediye yazıyor baba.
Açın.
Hediye.
Hediye.
Oha!
Hediye.
Oo, ev için malzemeler vermiş bize.
Hediye. Evet, malzemeler verdim.
Oo!
Hepsi sizin için. Hadi bir tane ev yapın. Şimdi arkadaşlar bunlara görev vereceğim. İlk görev bir tane ev yapmak. Ödül bir ne yapalım arkadaşlar? 500 elmas yapalım, tamam mı? 500 elmas. 500 elmas.
Ne yazıyor? Ne yazdı baba, ne yazdı?
İlk görev bir tane ev yapma. Ödül 500 elmas.
Evet.
500.
Süre başladı.
Oha!
Süre başladı.
Koş kızım.
Başladı.
Koş gel buraya
Yazalım. Hadi.
Tamam tamam
gel.
Hadi.
tamam tamam. Nereye yapalım? Nereye yapalım?
Bak şurası bomboş alan. Çok güzel olur.
Arkadaşlar yapıyorlar.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Harbiden yapıyorlar. Bir dakika, onları şuraya hemen çekeyim hızlı bir şekilde. Gelin bakalım. Hemen 5 dakika.
Tamam tamam tamam.
5 dakika yazalım şöyle. 5 dakika.
5 dakikamız var. 5 dakikamız var baba. 5 dakikamız var.
Hadi.
Oh, hemen yapıyorum, hemen hemen hemen.
Hadi. Aha, arkadaşlar Lia'ya birazcık yardım edelim. Çünkü bizim de amacımız yardım etmek. Hemen şöyle yapalım.
Ah, aa, olmadı, bunları kazmam lazım.
Tamam. Ah bir dakika, onların kazması yok. Güzel kazmalar vermem lazım onlara. Hemen şöyle arkadaşlar, hatta netherite.
Ya tahta kazmayla yapıyorum ya.
Al bakalım. Al Lia'cığım sana bir tane netherite.
Aha.
Amcacığım sana da bir tane.
Baba netherite kazma verdi.
Al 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 al, sana da bir tane netherite kazma.
Ne? O, bana da getirdi. Bu nasıl bir şeymiş ya böyle?
<laughs> Hacker Odin din din tam bir iyiliksever melek.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, şimdi hack komutlarımı kullanabilirim. Hemen şöyle yapıyoruz. Ne yapıyoruz buraya? Gizli komutlardan birisi olan set purple concrete yazıyoruz ve tada, görmüş olduğunuz gibi zemin çok iyi oldu.
Oo baba.
Efendim kızım.
Zemini kendi yapıyor. Kendi yaptı zemini. Ben yapmadım.
Oo, sana torpil geçiyor kızım o zaman bu.
Ya Lia'cığım sen iste bak, ben sana daha şimdi ne yapacağım, tamam mı? Hop tada, görmüş olduğun gibi hepsini yapıyorum.
Aa, baba.
Efendim kızım. Oha, ne ara yaptın?
Bütün duvarlarım ama içini de yaptı ya.
Ah pardon.
Baba içi de ya.
Pardon, yanlış yapmışım.
Baba.
Yanlış yapmışım efendim.
Trollüyor mu? Ne yapıyor bu seni ya?
Hayır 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 hayır.
Trollüyor ya. Baba troll bu ya.
Yanlış kapı. Hayır, troll değil. Al al, şimdi oldu mu? Şimdi oldu mu? Bir dakika arkadaşlar, işleri batırmışım.
Ha, duvar yaptı.
Tamam, şimdi yaptık. Aha, oldu mu şimdi? Oldu. Tamam, çok iyi oldu. Hemen şöyle arkadaşlar gizli gizli cam yerlerini açalım. Tamam, aha bu ilk cam yeri.
Of ya. Camı nereye koyacağım ki? Yer açıyorum bir de cam için.
Al al, açıyorum ben senin için.
Ha?
Tamam arkadaşlar, şimdi bir de burayı açıyoruz.
Odindin. Adamsın adam.
Efendim efendim.
Adamsın. Yap bunları ya.
<laughs> Bana adamsın diyor arkadaşlar.
Yardım et.
Lia için çok iyi oldu. Tamam, şöyle hemen bir tane ikili kapı yeri yapalım. Ondan sonra şurayı şöyle kapatalım arkadaşlar. Şimdi buraya cam dizeceğim.
Tamam güzel oldu burası.
Evet, şöyle hemen gizli komudumda camı da alayım. Hop, girişi böyle. Hadi bakalım, 5 dakikada bu evi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Tamam, şimdi şöyle hemen admin komutlarımı da kullanayım. Set 20.
Baba hep bana yardım ediyor ha. Sana hiç yardım etmiyor.
<laughs>
Fark ettin mi? Seni sevmiyor mu acaba?
Olsun olsun kızım, ben iyi yapıyorum zaten. Sana yardım etsin.
Hemen hemen hemen.
Ne yapıyorsun ki? Nasıl benden iyi yapabilirsin?
Harbi nasıl iyi yapıyor ya bu? Benden nasıl iyi yapabilirsin?
Yapıyorum işte kızım. Baksana ne güzel oldu.
Arkadaşlar harbiden bir şeyler yapıyor.
Bakacağım şimdi gelip ya.
Tamam, şimdi hemen şöyle çatı kısmını da yapalım. Olamaz, yanlış yapmışım. Hemen şöyle kat yazıyoruz. Buraları kesiyoruz fazlalıkları. Tamamdır, çok iyi oluyor. Bence şu an ev var ya muhteşem oluyor. Hemen çatısını da yapalım.
Ya kapım yok ya. Kapım yok ya.
Kapım yok.
Kapımın olmaması sıkıntı olur mu acaba?
Olur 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 olur. Ben şimdi senin için ne yapacağım? İzle izle. Hemen şurayı bitireyim çatıyı arkadaşlar. Hemen onun için ne yapacağım biliyor musun? Lee için gizli, güvenlikli bir tane kapı koyacağım. Aha da nerede? Aha bakın bu arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gizli şifreli kapı. Hemen şöyle bir tane buraya, bir tane buraya. Şifresini kendi belirlesin. Ben karışmıyorum.
Ay çatım ne kadar çirkin olmuş ya. Hemen düzelteyim.
Çirkin mi? Neresi çirkin bunun? Neresi çirkin? Bir dakika, hemen şöyle tabelayı alıyorum arkadaşlar, yazıyorum. Neresi çirkin ha? Neresi çirkin? Soru işareti arkadaşlar. Bakın.
Ne yazıyorsun? Neresi çirkin mi? Dümdüz çatı yapmışsın. Çatı böyle mi olur? Bacası bile yok.
Baca mı? Arkadaşlar o zaman Lia kaşındı. Hemen şöyle kamp ateşi alıyoruz, tamam mı? Birazcık bundan alıyoruz. Sonra örümcek ağı alacağız. Şimdi izleyin. Size baca nasıl yapılır öğretiyorum. Çık bakalım, öyle baca olmaz. Hemen şöyle arkadaşlar 4 tane bir yer yapacaksınız, tamam mı?
Bakayım şuralara.
Şu şekilde. Sonra arkadaşlar bunun üstüne bunları koyacaksınız.
Ne yapıyor ya bu?
Sonra biraz daha yapacaksınız şöyle. Ondan sonra bakın burada bir baca görünümü var. Şimdi bu bacayı daha güzel nasıl gösterebiliriz? Hemen gösteriyorum. Bunun üstüne bir dakika, şunu değil. Tabii ki de arkadaşlar örümcek ağlarını koyacaksınız ve sahte bir duman efekti görmüş olduğunuz gibi. Bence muhteşem bir taktik bu. Bayılıyorum buna.
Oo baba bana var ya fena bir baca yaptı.
Oo, görüyorum. Oha, çok iyi yapıyor bu ya.
<laughs>
Ama baca çok küçük oldu. Birazcık daha uzun olması lazımdı ya.
Ya Lia ne istiyorsun ya? Bırak ya, yeter artık ya.
Of ya of ya, hiçbir şey beceremiyor bu ya.
Bak ya bana beceriksiz diyor ya. Harbiden diye sen var ya kaşınıyorsun ya. Sana yardım etmeye gerek yok. Seni sadece trollemek lazım.
Bu brain rotların zaten beyni çürük olduğu için böyle oluyor baba.
Aha.
Evet evet öyle oluyor kızım.
Yok yok yok.
O sen ne güzel yapmışsın ya. Şuna bak ya. Bir de benimkine bak. Çiftlik mi yaptın baba?
Oha, bu nasıl bir ev harbiden?
Çiftlik yapmadım ya, ev yapıyorum.
<laughs>
Of ya of ya. Aa, bir dakika. Bu ne? Güvenlikli kapı mı lan?
Gizli kapı.
Ben bunu nasıl açacağım?
Şifreni koy. Şifreni sen koyacaksın ya. Of, ben mi koyayım? Onu da ben yapayım. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 arkadaşlar.
Aa, açamıyorum bile. Evime giremiyorum.
Şifresini yazalım.
Nasıl açtı bu?
Hemen şöyle şifre 1 2 3 4 al.
Şimdi 1, 2, 3, 4 mü? Tamam ben bir sileyim de şunu kimse görmesin.
<laughs>
Şifre. 1, 2, 3, 4. Aha tamam açıldı.
Oh be, sonunda evini yaptık. Tamam. Artık içeriği dekor etmek sonra hemen arkadaşlar evlerini bitirdiği için Lia'ya ödülünü hazırlayalım. Hemen şöyle şalkır kutusu alıyoruz bir tane.
Baba ben bitirdim.
Nasıl ya? Ben daha camlarımı koyuyorum.
Aa, ama bana Odin'in yardım etti.
Ve elmas. Elmas dolduruyorum şimdi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü elmas dolduruyorum. Al bakalım Lia'cığım.
Ne veriyor ne veriyor?
Al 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 al.
Oo baba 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 ben zengin oldum.
Nasıl 500 elması sana mı verdi cidden?
<laughs>
Verdi vallahi de verdi billahi de verdi.
Ya amcacım ya.
Ya benim evim de güzel oluyordu ama ya. Çok güzel oluyordu.
Dur dur. Dur hemen yapıyorum senin için zemine.
Aha.
Aa, zeminimi yaptı. Tamamdır bu iş.
Ayakkabı yaptım.
Tamam, böyle yapıyoruz. Şimdi hemen camlarını da yapalım. Ya babasının evini de yapalım da arkadaşlar. Üzülmesin. Adam yaşlı başlı şimdi ya. Hemen yapalım şöyle, yardım edelim. Tamam, şuraları da yapalım şöyle. Ama çok garip bir ev yapmış ya. Harbiden emek isteyen bir ev yapmış ya. Sen bunu nasıl yapacaksın abicim?
Kızım baksana nasıl olmuş böyle, dışarıdan nasıl duruyor?
Fena duruyor baba. Kocaman bir çiftlik evi gibi duruyor yemin ederim sana.
Aa, çiftlik falan değil bu ev. Oha, zırhla mı yaptın sen?
<laughs> Evet evet.
Al al senin için. Hemen arkadaşlar babası için şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir tane turuncu şalkır alacağım. Şimdi arkadaşlar bunun babasına ne yakışır biliyor musunuz? Şöyle bir tane posta kutusu. Ondan sonra şöyle bir tane alet çantası. Bakın yaşlı olduğu için bir tane alet çantası olsun.
Oha, alet çantası verdi kızım bana, çabuk buraya gel.
<laughs> Bir tane de posta kutusu.
Tuvalet çantası mı?
Posta posta posta.
Oha, bunları ben yakın zamanda alacaktım ve bu brainrot bana verdi.
Baba baba al.
Bakın arkadaşlar alet çantası açılıyor.
Efendim kızım.
Sana gizli gizli birkaç tane elmas vereyim kazma yap.
Ya Liyacığım.
Tamam tamam yaparım.
Ya merak etme, ben şimdi babasına arkadaşlar ne vereceğim biliyor musunuz? İzleyin şöyle bir tane. Oha bu ne ya? Bu nasıl bir şey? Oh, bu ses ne lan?
Aa, ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs> Allah, çok korkunç bir ses bu.
Bundan mı geliyor bu ses?
Çok garip bir sesti.
Ben evime saklanmaya karar verdim.
Arkadaşlar şimdi babasına şöyle bir tane garip bir tane pompalı tüfek verelim. Bir tane de böyle pompalı tüfek verelim. Böyle kendilerini korusunlar brainrotlardan karşı. Ama tabii ki de troll. Birazcık da bizim işimiz troll olduğu için bunlara birazcık silah vereceğim şimdi. Hemen şöyle tamam verdim buraya bir tane. Şimdi Lia'ya verelim. Hey Lia buraya bak. Lia.
Ya niye vuruyorsunuz ya? Ne oldu?
Gel buraya. Gel.
Sana bir şey vereceğim. Al bakalım. Al bakalım.
Şunu bir içeri koyayım da şöyle kimse almasın ha.
Arkana baksana.
Aa, ne koydu ya oraya?
Arkana bak enayi. Enayi. Kırıyorum lan bu kapını.
Ya, niye kırdı? Sana bir şey vereceğim yazmış. Yanlış yazmışsın. Hadi ver. Ne vereceksin?
Gel şimdi bakalım. <laughs> Şalkır kutusunu da buraya koymuş ya. Tamam. Şimdi arkadaşlar Lia'ya ne vereceğim biliyor musun?
Ne vereceksin ya?
İzleyin. Bir tane beyaz şalkır koyuyorum.
Trollüyor musun ya?
Bak arkadaşlar izleyin şimdi. Buna yeni silahlardan bir tane vereceğim. Ve ona bir tane tralelo tralala ayakkabılarından vereceğim.
Bu ne?
Al bakalım, al al al.
Ne bu? Bu ne lan? Trollolo trollolo ayakkabısı mı bu?
Ne kızım ne sesin gelmiyor.
Tralelo.
Aa, baba şuna bak, şuna bak, çabuk ayağıma bak.
Bakayım o neymiş ya kızım, yukarıdayım, yukarı bak.
Ayağıma bak, ayağıma görüyor musun? Ayağıma bak, ayağıma.
Oha, 50 numara ayakkabı mı aldın kızım, bu ne böyle?
<laughs>
Ya baba ben mi aldım ya? Dalga mı geçiyorsun? O din dun dun din verdi.
Yo, dalga geçmiyorum.
Arkadaşlar şimdi silahlarını verdiğime göre setleri de var artık ve garip garip eşyaları da var.
Ya,
Şimdi buraya bir tane Fusion'la kombinasyon koyma zamanı.
aha silah.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Baba.
Bu ne?
Bu ne? Baba dur, baba dur.
<laughs>
Bu ne? Oh, oh,
Benim silahım var.
Oh.
Aa, lan gel buraya lan.
benim de var.
Aa, bana hiçbir şey yapamazsın.
Allah!
Ezik müzik seni.
Fusion bir La.
Oo, pa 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 işte git
La.
O,
bakalım.
Bir dakika ya. Nasıl yaptınız bunu?
o yok oldular.
Ne kadar kolay yaptınız.
Yok oldu. Yok oldu. Bu silah çok güçlüymüş.
Arkadaşlar böyle olmaz. Bunlar madem bu kadar iyi hemen oyunu bitirsinler o zaman. Hemen bir tane end portalı yapıyorum şimdi.
O dindin.
Ha, bir dakika.
Mermim bitti ya. Mermi niye vermedin?
Of Lia, derdin de bitmiyor ya.
Hadi.
Al bakalım.
Hadi. Mermi ver.
<laughs> Al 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 al, bir sürü mermi al al.
Hadi. Bu ne ya?
Hangisi işe yarıyor bilmiyorum, al.
Bakayım bu. Ya bu yanlış mermiyi veriyor. Baba dalga geçiyor ya.
Arkadaşlar izleyin şimdi.
O da bilmiyordur büyük ihtimal kızım. Boş ver ya.
İzleyin izleyin izleyin. Şimdi gözlerimizi diziyoruz şöyle. Hop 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 hop.
Of ya.
Hop diziyoruz. Aa, bir dakika, buraya yanlış koymuşum. Arkadaşlar Lia bakalım bunu görünce ne tepki verecek. Aa, bir dakika.
Bu ne yapıyor lan?
Aa,
Portal yapmış.
portal yapamadım.
Aa.
Susun. Portal yapamadım. Yapamadıysam ben de
Yapamamış.
Ezik
hileyle yaparım.
Baksana.
bebek bu. Ezik bebek
Hileyle yaparım.
Beceriksiz.
yapamamış.
Hileyle yaparım, susun.
<laughs> Aa yaptı.
Al, yaptım.
Baba ende gitmemizi istiyor ama senin üstün başın yok. Bir elmas set yap bari.
Bir dakika.
<laughs> Arkadaşlar daha o kadar elmas verdim.
Hemen yapıp geliyorum.
Bir tane elmas set bile yapmamış ya. Tam bir yaşlı işte.
Ben bu ayakkabılarla mı gideceğim ya? Rezil olacağım ya.
<laughs> Evet, onlarla gideceksin. Hadi çocuklar gelin bakalım. Gidiyoruz. End'e gidiyoruz ve oyunu bitireceğiz. Aha geldik. Arkadaşlar bir dakika, onlar yol yapsın.
Hop.
Ha, onlara mermi de verdim zaten sınırsız. Yapın bakalım yol.
Oo, yol mu yapacağız şimdi ya baba ya?
Yapamıyorsanız ben yapayım.
Ben yapamam.
Gel kızım gel, ben yapıyorum.
Oo.
Gel gel.
Ha tamam, ben sizin için yapıyorum.
Vay be baba.
Yapıyorum, gelin bakalım şöyle.
Fenasın fena.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Yapıyorum, çok hızlı yapıyorum.
Hızlısın. Adamsın.
Yapmayayım onlar için. Kafanı vuracaksın enayi. Geldiniz geldiniz. Hadi koyun şuraya.
Baba geldik ya geldik ya.
Al.
Gel, tamam, buradan yaptım.
Al ya hadi. Aha tamam.
Hop. Aa, çıktım. Oho. Oho. Oho bir dakika.
Arkadaşlar şimdi bunları kırmamız lazım.
Çıkacağım ona.
Bir tane, bir tane.
Aa, patlattım.
Oha.
Patlattım baba.
Aa, oha!
Hop ben de patlattım.
Kristalleri patlatıyorlar. Hadi kristalleri patlatmalarına biz de yardım edelim hemen şöyle. Şuradakini de kırıyoruz.
Baba sık şuna, sık sık sık.
Hop
Aa, ejderha geldi.
Tamam.
ejder nerede?
Şunu da kırıyorum.
Ejder geldi.
Nerede ejder? Gel buraya.
Aa, Udin'in kırıyor.
Hop bunu da kırıyorum.
Udin'in kırdı her şeyi.
Udindin kıracak tabi.
Kırsın bırak.
Udin'in
Ejderi
Bir tane daha
tek
vursan
kaldı.
amacı yardım
kızım.
Ejderha.
etmek.
Oo baba, bu ejderha çok güçlü. Buna silahım işe yaramıyor. Aa, yarıyormuş yarıyormuş.
Oha. Vurun vurun. Ya siz nasıl bir iş yapıyorsunuz ya?
Hadi baba.
Böyle yapacaksınız
Ya
Hadi baba.
abicim. Ta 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 ta.
silahım vurmuyor, silahım vurmuyor.
Ya bu silah hiçbir işe yaramıyor. Udin din don. İğrenç bir silah vermişsin ya.
<laughs> Arkadaşlar nasıl iğrenç bir silah ya? Buna siz nasıl iğrenç dersiniz?
Versene güzel silah versene.
Ya al al tamam o zaman.
Güzel silah ver. Aa, parlıyor lan bu.
Arkadaşlar al.
Sıktıkça parlıyor lan bu.
Al güzel bir silah. Al.
Oo, vuruyorum.
<laughs> Aha.
Biteceksin sen.
Buraya gel lan buraya. Nerede o silah ya?
Hop. Arkadaşlar tarıyorlar, şunlara bakın. İnanılmaz bir şey. Şu tipime bakın. Hacker Brainrot olarak yardım etmek çok eğlenceli.
Bir dakika baba. Hacker Brainrot'a sıkıyorum. Hacker Brainrot parlıyor.
Ya Lia ne kadar enayisin.
Nasıl ya?
O silahın özelliği ya. Bunu bile bilmiyorum. Bak duvara sıkıyorum. Bak duvar da parlıyor. Enayi enayi.
Aa, her yer parlıyormuş lan. Bu parlamıyormuş ki.
<laughs> Arkadaşlar Lia çok enayi ya.
Baba hadi baba.
Vurdum.
Hadi baba. Hadi baba.
Hadi hadi.
Vuruyorum, bitiyor. Az kaldı.
Hadi yapabiliriz.
Hadi lan hadi.
Oo, gel buraya pislik ejder.
Yapabiliriz.
Baba, baba bize yardım ettiğini sakın Monilere falan söylemeyelim ha Odin Dindon'un.
Yapabiliriz. O ne?
Yok zaten biz kendi başımıza bitirdik kızım,
Ne?
Evet.
Ne demek?
baksana.
Ne demek bana söylememek?
Evet lan.
Ne demek bu? Bunu kabul
Bitiyor.
Mermim bitti ya.
etmiyorum.
Bitiyor.
Mermim bitti. Dur mermim bitti.
Bunu kabul etmiyorum.
Tamam. Hadi baba.
Bunu kabul etmiyorum.
Hadi baba. Sık sık sık.
Vuruyorum. Vurdum.
Hadi. Hadi. Hadi gitti.
Bitti. Oyunu bitirdik.
Bitti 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 bitti.
<laughs> Arkadaşlar, enayiler bilmiyor ki Moni Hacker Brainrot olarak onlara yardım etti.
Oley oley oley.
Ama olsun, şimdi hemen gerçek kimliğimize
Hop hop
Kahve
dönüşelim.
hop hop hop
zamanı.
<laughs> Burada dans etsinler arkadaşlar.
hop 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 hop.
Hemen kendi kimliğime dönüşüyorum şu şekilde. Hadi bakalım gidelim yanlarına. Hop. La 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 la. Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz bakayım?
O kim lan?
Senin ne işin var burada?
Moni?
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Oyunu bitirmişsiniz ya. Oha ya.
Yok be, öylesine takılıyorduk ya.
Tek başına mı bitirdin Lia?
Hem de çok kolay bitirdik. Çok kolay.
Tek başımıza bitirdik. Tek başımıza ikimiz.
Ne? Nasıl yaptınız bunu? Bu oyunu bitirmek çok zordu ama.
Oo, hiç de değildi, hiç de değildi. Sen eziksen biz ne yapalım?
<laughs>
Wow, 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 wow.
Ezik money. Ezik money.
Ezik Moni, ezik.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bana eziklemeden önce bana bir dikkatlice bakıyor musunuz?
Ha?
Alın bakalım.
Oh. Lan pislik money.
Ya.
Atla kızım, gel gidiyoruz buradan.
Bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Eğer ben sizi trollemedim. Ben size yardım ettim oyunu bitirmenize ama siz yine pisliklik yaptınız ve bana söylememeyi düşündünüz.
Kim? Ne pislik yapmışız? Söylememek pislik mi?
Söylememe gidiyor diyor.
Daha
Söylemeyecektin.
Söylememe gidiyor. Ben gidiyorum.
söyleyeyim ya bile, o zaman sana bir gitar çalarım ben burada.
Lia, işte sen böylesin. Sen paylaşmıyorsun ya.
Seni doymuyorum.
<laughs> Sen işte böylesin. Bir daha sana yardım etmeyeceğim. Sen trolü hak ediyorsun. Trolü, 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 trolü. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz yardım etme videosu istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda bir sürü yeni video var. Onları tıklayıp sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Abone olan herkese kocaman öpücük.
Hoşçakalın.
Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.